Kuyunun tepesine kadar çıkartırım diyor. Neye tevekkül ediyorsun? Neyi istiyorsun? Kimden istiyorsun? İstedin mi? Allah'tan isteyeceksin. Bak Allah ol dediği anda bir hayvan bile seni gelip doyurabiliyor. Mâlik bin Dînâr Hazretleri var. Tasavvuf yolunun büyüklerinden büyük bir velidir. Hacca giderken bir olayla karşılaştım diyor. Yaşanmış bir olayı naklediyor. Çölde yemek yiyorduk. Kargalardan bir tanesi geldi. Ekmeklerimizden bir parçayı aldı. Dala çıktı ama ekmeği yemedi. Sonra bir yere doğru uçmaya başladı. Ben anladım ki bu ekmeği bir yere götürüyor. Bu işte bir iş var dedim. Hikmetin peşinden koştum. Bir baktım karga bir mağaraya girdi. Mağarada elleri ayakları bağlı bir adamın ağzına ekmeği verdi. Karga adamın ağzına ekmeği verdi. Bak Allah ol derse insanı hayvan besler. Adamın gittim elini ayaklarını çözdüm. Dedim ki sen buraya nasıl geldin? Biz hacca gidiyorduk. Yolda bizi haramiler kestiler. Yolumuzu kestiler. Beni de aldılar buraya bağladılar. 5 günden beri açım susuzum. Allah'ım dedim beni doyur. Allah da bu kargayı bana gönderdi. Hem su getiriyor gagasıyla hem ekmek getiriyor bana. Yaşayacak kadar yiyorum. 3-4 gün daha böyle yaşadım diyor. Adam tamam diyor, ben de hacca gidiyorum zaten diyor Mâlik bin Dînâr. Benle beraber yola çıkalım. Gidelim diyor, haccımızı yapalım. Allah seni kurtarmış kardeşim diyor. Beni de buraya o kargayı dikkatimi çekti. Rabbim benim dikkatimi çekti. Kargayı takip ettim. Ben buraya ondan geldim diyor. Yolda giderken çok susuyorlar çölde. Birkaç saat sonra bir kuyu buluyorlar. Bakıyorlar ki kuyunun etrafında ceylanlar var. Ağızlarını kuyunun üstüne koyuyorlar, içiyorlar. İnsanların geldiğini görünce ceylanlar kaçışıyorlar. Ama ceylanlar kaçışınca kuyunun tepesine kadar olan su dibe kadar çöküyor. Mâlik bin Dînâr Hazretleri kuyuya bir bakıyor. Buradan su alamayız. Çünkü çok derinde, çok aşağı inmiş. Ellerini açıyor ve Allah'a dua etmeye başlıyor. Allah'ım biz çok susadık ve biz gördük ki az önce sen burada ceylanları doyuruyordun, onların rızkını veriyordun. E şimdi biz su almak istiyoruz buradan ama suyu dibe çektin sen. Bize bir ip lazım, 20 metre bir ip lazım, bir de kova lazım. İple kova göndermezsen bize biz bu suyu içemeyiz diyor. Mâlik bin Dînâr diyor ki ben böyle dua ettim. Kulağımda bir nida işittim. Nidada bir melek dedi ki siz iple kovaya tevessül ettiğiniz için, iple kovadan su içmeyi beklediğiniz için sizi iple kova sulasın. Ceylanlar bana tevekkül ettiği için, bana güvendiği için ne zaman su içmeye gelseler ben suyu onlar için kaldırırım, kuyunun tepesine kadar çıkartırım diyor. Neye tevekkül ediyorsun? Neyi istiyorsun? Kimden istiyorsun? İstedin mi? Allah'tan isteyeceksin. Bak Allah ol dediği anda bir hayvan bile seni gelip doyurabiliyor. Bir hayvan bile emir dinliyor. Hayvanların tamamı Allah'ı zikrediyor. Ama Allah'ı zikretmeyen tek varlık insan. Aklı olan, ruhu olan, iradesi olan insan zikretmiyor. O kadar gafil, o kadar bitap. Oğlak diyor ki sen Allah'ın Resulüsün. Ebu Leheb ne yapıyor? Hayatımda senin kadar büyük bir sihirbaz görmedim diyor. Tıpkı Ebu Cehil'in yaptığı gibi. Oğlağı paramparça ediyor. Parçalıyor ve yemiyor. Kurtlara atıyor. Oğlak artık sihirli bir oğlak. Sihirlendiği için zehirlenmeyeyim ben diyor. Oğlağı paramparça ediyor ve Kurtlara atıyor. Yeda Ebi Leheb'in iki eli kurusun. Alimler yeda'dan manayı bir manada şöyle diyorlar. Oğullarına, Allahü Teala oğullarına beddua ediyor bu ayetle. Çünkü oğullarından bir tanesi Muhammed Aleyhisselam'ın kızını boşadı ve peygamberimizin yüzüne karşı dedi ki ben Necm suresini inkar ediyorum. Böyle bir sure yok. Yalan söylüyorsun ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yüzüne tükürüyor. Bakın Allah'ın peygamberin yüzüne tükürüyor. Şimdi kendinizi bir hayal edin. Peygamber olsaydınız o anda ne yapardınız? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah'ım buna köpeklerinden bir köpeği musallat et. Çünkü bu senin sureni inkar etti. Yüzüne tükürdüğü için beddua etmiyor. Kızını boşadığı için beddua etmiyor. Necm suresi diye bir sure yok diyor. Bak Allah'ın dinine bir küfür olduğu anda hemen tepki koyuyor ve beddua ediyor. Köpeklerinden bir köpeği buna musallat et diyor. Bir kum fırtınası çıkıyor. Büyük tüccar Ebu Leheb'in oğlu Utbe. Kum fırtınası çıkınca Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bedduasını hatırlıyor. Ya diyor burada bize bir aslan gelir mi acaba? Hemen develeri etrafında halka yapın diyor. Bütün develerini etrafında halka yapıyorlar. Çöl aslanlarından bir tanesi develerin arasından sıyrılıyor. Hiç kimseye dokunmuyor. Direkt olarak Ebu Leheb'in oğlunu paramparça yapıyor ve öldürüyor. Allah'ın peygamberi bir beddua ettiği zaman ahirete kalmaz. Hemen dünyada vuku bulur. İşte bundan dolayı Allah'ımız bu ayet-i kerimeye tebbet diye başlıyor. Ellerin kurusun diye başlıyor.